Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Yedi kat gökler ve yerler ve bunların içinde bulunan melekler, cinler, insanlar onu tesbih ederler. Hiçbir şey hariç değil. Hepsi ona hamd ile tesbih eder. Fakat siz onların tesbihini iyi anlayamazsınız. O hakikaten halimdir, gerçekten affedicidir. Çarşıya çıkınca okunan bir milyon sevap kazandıran zikir. Okunuşu: Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, birdir, ortağı yoktur. Mülk de O'nundur. Hamd de O'nundur, öldürür ve diriltir. O, ölmeyen diridir. Hayır O'nun elindedir, O'nun her şeye gücü yeter. Faziletleri. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayetle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim çarşıya çıkar da bu zikrederse Allahu Teala ona bir milyon sevap yazar, bir milyon günahını siler. Derecesini de bir milyon yükseltir. Bazı rivayetlerde Allah ona cennette bir ev yapar. Dağlar, taşlar, ağaçlar, çiçekler, haşerat dahil tüm hayvan ve insanlar, yeryüzünde hareket eden her şey ve bunlara ilave olarak gök sakinleri ne varsa tamamı Allah'ı zikrederek ona doğru yükselmektedirler. Görünen ve gözükmeyen bütün varlık aleminin canlı olduğunu hissetmek insanı ürpertecektir. Eliyle dokunduğu, ayağıyla bastığı her nesnenin Allah'ı tesbih ettiğini algılamak, onların da tanımlanamayan bir yaşam sahibi olduğunu düşünmek gerekmektedir. Her türlü kirden arınmış ve safiyete ulaşmış bir ruh, hareketli hareketsiz her nesnenin Allah'ı tesbih ettiğini anlar ve o saf ruh gafillerin kavrayamadığı kainat sırlarına vakıf olur. Uyanık bir kalp ile gafil bir yaşam içinde ömrünü tüketen kalp arasında perde vardır. Tüm evreni oluşturan varlıklar arasında Allah'ı tesbih etmek, ona hamd etmek, onu bilmek ve her şeyi yoktan var eden yüce yaratıcıya boyun eğmek, her şeyden önce insanoğlundan beklenir. Tesbih, Allah'ı yüce zatına layık olmayan her şeyden dilimizle ve kalbimizle tenzih etmek, onu kusursuz olduğunu beyan etmektir.
Kur'an-ı Kerim'de tesbihat ile ilgili kırk beş ayet-i kerime bulunmaktadır. Tesbihten maksat, her canlının kendisine ifade etme kabiliyeti neyse, o şekilde Allah'ı yüceltmesidir. İbrahim Hakkı Bursevi şu misali vermişti. Toprak yerinden ayrılmayıncaya dek, kavun, karpuz ve benzeri tüm bitkiler koparılmayıncaya dek, yaprak ağaçtayken su aktığı sürece vahşi hayvanlar ve kuşların çığlıkları birer tesbihattır. Ayette geçen gökler ve yeryüzünün tesbihi, Allah'ın hikmetine, kudretine ve O'nun varlığına delalet etmek için kendi konumu içinde hal diliyledir. Yer ve gök arasındaki melek, cin ve insanların tesbihi ise kendilerine has lisan iledir. Tesbihattan maksat konuşan canlıların lisanı ile diğerlerinin de bulunduğu makam ve konum itibariyle zikretmesidir. Hayvanat, bitkiler ve eşyadan hiçbir şey yoktur ki Allah'ın hikmetini, kudretini, yaratıcılığını göstermek için Allah'ı tesbih etmesin. Ancak insanların harici diğer varlıkların tesbihatına şahit olmak için manen ileri boyutlarda olmak gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Mekke'de bir taş biliyorum ki peygamber olmadan önce bana selam verirdi. Şimdi de o taşı biliyorum buyurmuşlardır. Hazreti Ali radıyallahu anh şahit olduğu şu olayı aktarmaktadır. Biz Mekke'de Resulullah aleyhisselam ile birlikte bazı nahiyelere doğru yola çıkmıştık. Önüne gelen hiçbir dağ ve ağaç yoktu ki ona Esselamu aleyke ya Resulallah demesin. İbn Mesud, Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber yemek yerken yemeğin tesbihini işitirdik. Şehadeti önemlidir. Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbni Arabi, yaratılan tüm varlıkların kendi dilleriyle Allah'ı zikir ettiklerini belirterek, derece olarak dört farklı biçimde mevcudatı inceler. Cemadat, cansız varlıklar zikrullah ve tesbihatta en uyanık olanlardır. Hiçbir geçim sıkıntısı ve dünya düşüncesi olmaksızın Hakk'a uyan, Allah'ın hükümlerine teslim olup boyun eğen varlıklardır.
Dağlar, sular ve toprak gibi varlıklar bu sınıfa girer. Nebatat, bitkiler. Allah'ı zikretmek ve tesbih konusunda cansız varlıklardan bir derece aşağıdır. Zira doğup gelişmek, meyve verebilmek için su, toprak, güneş, hava gibi ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçları temin esnasında gaflete düşebilirler. Hayvanat. Hayvanların zikir ve tesbihleri derece olarak bitkilerden aşağıdadır. Büyüme, üreme, hastalık, geçim temini ve diğer ihtiyaçları bu sınıfı daha fazla gaflete düşürmektedir. İnsanlar, bitki ve hayvanlarda olan tüm ihtiyaçlarla beraber akılları itibariyle benlik, hayat, hafıza, şüphe, vesvese, hırs, şehvet gibi özellikleri onları zikrullah'tan geri bırakmaktadır. İnsanoğlunun yaratılış gereği bünyesinde mevcut olan zafiyetler nedeniyle doğru yolu bulabilmek için Resul ve Nebileri vasıtasıyla vahiy göndererek hakkı bildirmiş ve hidayet yolunu göstermiştir. Yaratılan varlıklar içinde en fazla gaflete düşen varlık insandır. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.